Merhaba arkadaşlar. Bugün Crystal Puzzle serisinden T-Rex'i yapıyoruz. Dinozor şeklinde bir puzzle olacak. Gerçekten ilginç. Ben de ilk defa yapacağım. kırk dokuz parça. Yalnız öncelikle daha önceden yaptığım klasik araba puzzle için yukarıdaki linke tıklarsanız sevinirim. Fil puzzle için yukarıda açılacak linke tıklarsanız sevinirim. Korsan gemisi puzzle için yapımı değil ama incelemesi için yukarıda açılacak linke yukarıdaki linke tıklarsanız sevinirim. Aşağıda açıklamalar bölümünde T-Rex puzzle hakkında bilgi alabilir ve satın alma linkini bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açılışına geçiyoruz. Ben de sizden beraber ilk defa kutuyu açacağım. Kutumuzu açıyoruz. Ee, içinden klasik olarak numaraların, yani parçaların numaralarının bulunduğu, isterseniz bu kağıda bakarak da yapabilirsiniz. Daha kolaylaşır işiniz. Ben bu kağıda bakmadan yapıyorum. Bulunduğu kağıt çıkıyor. Bu kağıdı kenara koyuyorum. Ee, bir tane puzzle'ların kataloğu çıkıyor. Yalnız bu puzzle'ların bazıları değil, birçoğu Türkiye'de bulunmuyor. Ve e, numara yani bir ve parçalarımız çıkıyor. Parçaların bulunduğu torbamız çıkıyor. Torbamızı açarak başlayabiliriz. Makas yardımıyla torbamızı açalım. Parçaları masanın üzerine dökelim. Biraz alana ihtiyacımız olur. Şunları biraz kenara doğru iteyim. Evet, burada çıkan K'yi görüyorsunuz. Diğerlerinden biraz daha farklı. Ucu uzun, herhalde bir işe yarayacak. Kaba parçaları ayıralım. Bu herhalde üst çenesi olacak galiba. Bacaklarını, kuyruklarını ayıralım. Evet, kaba parçaları ayırdık. Buraları hızlı geçtim sıkılmayın diye. Artık ben susuyorum. Parçaların montajı sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Puzzle'ımız sabitlendiğine göre şimdi ayakları takacağız. Ayak parçalarını daha önce ayırmıştık. Ayakları takmaya başlayalım. İlk ayağımızı taktık. İkinci ayağımızı takıyoruz. Bu ayaklar biraz zor oturuyor çünkü bütün puzzle'ı taşıyacak olan şeyler bunlar. Boyun parçalarının birbirlerine monte ediyoruz ve yerine, yerlerine takıyoruz. Alt çene ve üst çene parçalarını ilk önce alt çene sonra üst çene gelecek olacak şekilde takıyoruz. Şu anda alt çeneyi taktık. Şimdi de üst çeneyi takıyoruz ve iyice sıkıştırıyoruz. Puzzle'ımız bitmiştir. Fil puzzle'ın nasıl yapıldığını izlemek için yukarıda açılan linke tıklayabilirsiniz. Klasik araba puzzle'ı için yukarıda açılacak olan linke tıklayabilirsiniz. Açıklamalar ve T-rex puzzle'ını satın almak için aşağıda açıklamalar bölümüne bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi yorum yazmayı unutmayın.